Hazreti Adem yaratıldığında Hazreti Adem'e kim karşı çıktı? Rabbimiz meleklere secde edin dediğinde melekler secde etti. Emre kim karşı geldi? Şeytan karşı geldi. Lanetlenmiş, kovulmuş, Allah'ın huzurundan kovulmuş şeytan Hazreti Adem'e karşı geldi. Ben ateşten yaratılmışım, o balçıktan, çamurdan yaratılmış, ben ondan üstünüm, kuvvetliyim dedi. Şimdi de aynen öyle. O zaman görünmeyen şeytan Hazreti Adem'e isyan etti. Hazreti Adem'i kabul etmedi, sevmedi. Şimdi de görünen şeytanlar Hazreti Adem'e karşı geliyorlar. Allah'ın peygamberine karşı geliyorlar. Bu ne demektir? Bunlar Allah'a, aslında Allah'a karşı geliyorlar. Allah'ı inkar ediyorlar. Allah'a itaat etmediklerinden dolayı direktmen diyemiyorlar biz Allah'ı kabul etmiyoruz. İslam'ı kabul etmeyen, Allah'ın peygamberini kabul etmeyen, Allah'ın peygamberine cahil diyen insan ne olur, insan mı olur? Allah onları hayvandan daha aşağı yapıyor. Belhum edallu sebila. Onlar yaşayış bakımıyla hayvandan daha aşağıdır. Eraeyte men ittehaze ilahehu heva. Gördün mü Habibi Zişanı Muhammed Mustafa'm? Nefsinin heva ve arzularına uyanları gördün mü? Efe ente tekûnu aleyhi vekila. Sen onlara vekil olamazsın, koruyucu olamazsın, kurtarıcı olamazsın, şefaat edemezsin. Niye? Em tehsebe enne ekserehum yesmeune ev yaqilun inhum illa kel en'am. Onların gözleri vardır görmezler, kulakları vardır duymazlar. Sen onları görüyor, işitiyor mu zannediyorsun? Onlar nefislerinin hevasına uyuyorlar. İnhum illa kel en'am. Dört ayaklı hayvandan daha aşağıdırlar. Belhum edallu sebila, yaşayış bakımıyla. Ya şimdi Allah'ın peygamberine cahil diyenden daha cahil insan olur mu? Daha isyankar insan olur mu? Allah seni nurdan yaratmış, bak suratına, sıfatına bak. O kadar estetikler, makyajlar, boyalar, dekorlar, dekorasyonlar yapmışsın ki bütün vücudun sarkmış. Tiksiniyor insan baktığında. Serçe misin, kuş musun? Ne olduğun da belli değil. Zaten sana Müslüman da denmez. Çünkü sen Allah'ı inkar edensin peygamberi nezdinde. Peygamberine cahil diyerekten sen Allah'a kafa tutan insanlardansın. Cenab-ı Allah ahir ve akıbetlerimizi hayır eylersin. Birisi de çıkıyor diyor ki efendim <clears throat> cahiliye döneminde işte orta çağ zihniyeti diyor. Ya orta çağ zihniyetinde bak, İslam geldikten sonra Peygamber Efendimiz 23 sene peygamberlik yapmış, yolsuzluk bitmiş, ahlaksızlık bitmiş, rüşvet bitmiş, kan davası bitmiş, faiz bitmiş, efendim husumetler bitmiş, kinler bitmiş, adaletsizlikler bitmiş. Ondan önce kız çocukları diri diri gömülürken Rüşvet almış başını giderken, güçlü, kuvvetli, fakiri, yoksulu, fukarayı ezerken, kölelik devri varken, İslam gelmiş kadını eşrefi mahluk yapmış, şerefli kılmış. Ya senin orta çağ dediğin İslam'ın zamanında 23 senede bir kişinin eli kesiliyor, 23 senede. Şimdi saatte, saniyede bir olaylar oluyor, hırsızlıklar oluyor, yolsuzluklar oluyor. İslam insanı yüceltir, yaşatır, büyütür. Siz İslam'a hakaret ederek Allah'a hakaret ediyorsunuz. Bire cahiller, bire gaflette dalanlar, bire batılı taklit eden batılcılar, batıl zihniyetler. Cenab-ı Allah sizlere hidayet nasip etsin, şuur nasip etsin. Sizin inancınız olabilir ama Müslümanın dinine saldıramazsınız. Sizin zihniyetiniz öyle olabilir. Batılı zihniyeti olabilir, Hristiyan zihniyeti olabilir, Allah'ı inkar zihniyeti olabilir. Ama İslam'a hakaret edemezsiniz. İslam'a dil uzatamazsınız. Sizden daha cahil, sizden daha aşağılık mahluk olmaz. Cenab-ı Allah bizlere şuur nasip etsin. Alemi İslam'a birlik, beraberlik ihsan etsin. Ey Müslümanlar, uyanın, uyanın. Gaflete dalmayın, batıla dalmayın. Hakkı hak olarak bilip hakka sarılabilmeyi, batılı batıl olarak bilip batıldan uzaklaşabilmeyi Rabbim bizlere nasip eylesin.